Başımız hazır, yapmıştık. Burnumuzu da yaptık. Şimdi kulakları göstermek istiyorum. Bir tanesini yaptım ben. Diğerini de içini yaptım. Niye hazırladım? Çünkü bu içteki koyu pembe ve dışındaki renk, e, şu açık rengimizin sayıları aynı. Birleştirdikten sonra bu şekli alıyor. O yüzden diğerinin iç kısmını yaptım. Şimdi aynı sayılarla şöyle alalım. Dış kısmını yapacağım. Sayılarımız aynı. Hemen başlayalım. Sihirli halkayla başlayalım yine. Düğümümüzü attık. altı tane sık iğne. iki, üç, dört, beş ve altı. Birleştirelim. Tamam, düğümümüzü de atalım. Şimdi her sık iğneye çift batarak altı sık iğnemiz var. on iki tane sık iğneye çıkıyoruz. Şunu da alttan yürütelim. bir, iki, çift batıyoruz hepsine. Her zaman yaptığımız şeyleri yapıyoruz şu an. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi ise bir tek bir çift yaparak on sekize ulaşıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi yirmi dörde ulaşıyoruz. Bunun için iki tek bir çift yapıyoruz. Alttaki çiftin üzerine çifti getiriyoruz. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, sekiz oldu. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Şimdi ise otuza çıkıyoruz. Bir kenarda beş tane sık iğnemiz var. üç tane tek, bir çift yapıyoruz. bir, iki, üç, alttaki çiftin üzerine çift, beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, on oldu. bir, iki, üç, dört, beş, on beş, on beş oldu. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz. Dış kulağımız bitti. Gördüğünüz gibi iç kulakla aynı sayılarda, aynı boyutta. Şimdi ikisinin de şu düz olan tarafını dışa getirecek şekilde, bakın iç kısımlarını, ters kısımlarını içe gelecek şekilde. Ve diğerini nereden kopardık? Şuradan kopardık. Bunu da onu kopardığımız yerin üstüne getirecek şekilde şöyle. Şimdi birleştireceğiz. Şuradan arkadan aldım bir tane sayı. Şuradan tutturdum ikisini. Ve örmeye devam edeceğim. Şöyle karşılıklı olarak. Bakın üst sıralardan. Buradan ve buradan. Tabii pembeye de bakıyorum düzgün mü gidiyorum diye. Çünkü iç kısma geleceği için güzel görünmesini isterim. Hiç sık iğne atlamadan hepsini sırayla birleştiriyoruz. Bu şekilde. Yine dediğim gibi iç kısmı kontrol ederek düzgün olup olmadığı konusunda iki kulağı birleştiriyoruz. Farklı kulak şekilleri de yapılabilir aslında bunda. Yani e, küre örüp katlanabilir. Tamamen çok farklı şeyler yapılabilir.
Benim bu çıngırakta nedense fil en çok sevdiğim figürlerden. Çok yakıştırıyorum file. Ee, çok fazla olmasa da yine sanırım ben beş altı tane çıngırak ördüm bunların dışında, haricinde. Kuzu yakışıyor, güzel, tavşan. Zaten bebeklerde ilk akla sanırım kuzuyla tavşan geliyor. O ikisi zaten sürekli yapılanlar, en çok yakışanlar. Ben kurbağa yapmıştım, o da çok güzel olmuştu. Ama dediğim gibi fili çok yakıştırıyorum. Çok hoşuma gidiyor çıngırakta fil. Daha önce bir tane yapmıştım. Şimdi bunlarla birlikte üç tane fil örmüş olacağım. De birleştiriyorum. Tavşan da örmüştüm daha önceden. O uyuyan tavşan da hazır bir tarifti. Bu en son kendi tarifimi örmüş oldum. Yeşil tavşanımızda. Şimdi hepsini birleştiriyoruz. Ve dikkatli bir şekilde şöyle hiç boşluk bırakmıyoruz. Ve burayı bitirdiğimizde bir sıra daha gidiyoruz. Bir sıra daha örüyoruz. Şurada bir şey daha varmış. Örmeye devam ediyoruz bu sırayı. Tamamen. Yani bir birleştirme sıramız var. Bir de onun dışı var. Çünkü pembe kısmın daha az görünmesini istedim ben. Daha hoş durduğunu düşünüyorum öyle olduğunda. Gözleri kendim işledim. İsterseniz hazır gözle takabilirsiniz. Aslında çok küçük bebeklerde daha önceden de söylemişimdir belki ama ben işlemekten yanayım. Hazır gözler de güvenli, kilitler kullanıyoruz arkasında. Sıkıntı yok ama yine de işlersek daha iyi olabilir. Tabii elimizden geldiğince yapabiliyorsak. Şimdi bu sırayı da bitirdik. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle şurayı da örelim. İki kulağı şöyle katlayıp dört tane sık iğne ile birleştireceğiz. Şimdi katladım. İlk sık iğnemi buradan alıyorum. Bakın karşıyla birleştiriyorum. Bir oldu. Şimdi ikinciyi alıyorum. Üçüncüyü alıyorum. Ve dördüncüyü aldım. Şöyle iki tane kulağımız hazır. Ve dikmeye yetecek kadar ip bırakıyorum.
Şöyle çektim ipimi. Kulaklarımız hazır. Şöyle bir papyonumuz vardı küçük. Onu aslında ben e, ilk yan tarafa şuraya dikmiştim. Kurdela gibi. Sonra ortaya aldım. Bu sefer sanırım yan tarafa dikeceğim. Onu da pembeyle yapmak istiyorum. Şöyle alalım pembe ipimizi. Nasıl yaptığımı göstereyim. Daha sonra hepsini dikeceğiz zaten. Yine sihirli halka yapıyorum. Düğümlüyorum. dört tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört ve batıyorum. Dörtlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir tane daha dörtlü trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. Yine dört tane zincirle aşağıya iniyorum. iki, üç, dört ve alta düğümlüyorum. Aynısını bir kez daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, dörtlü trabzan, bir, bir tane daha dörtlü trabzan, iki, üç, dört. Yine dört zincirle aşağıya iniyorum. Şöyle biraz çekelim. dört zincirle indim. Şimdi sihirli halkamın ortasındaki ipi çekerek şöyle topluyorum. Gördüğünüz gibi. Ve ipimi arkaya düğümlüyorum sıkı bir şekilde. Yani sihirli halkanın etrafına yapmış olduk bunu. Şöyle iyice sıkalım. Ve dikmeye yetecek kadar şöyle arkaya doğru ip bırakalım. Sonra şöyle etrafında bir iki kez döndürebilirsiniz bunu. Şu şekilde. Yine arkaya düğümleyelim. Sonra da nereye istiyorsanız. Ben ilkini boyna dikmiştim buraya, papyon gibi. Ama bu sefer şuraya, yan tarafa dikmeyi planlıyorum. Ya da şuraya saçlarına da dikebilirsiniz. Bakalım nerede şık duracaksa oraya dikebiliriz. Şöyle düğümledim. Bakın. Kurdela gibi oldu. İpi dolandırdım bir iki kere. Arkadaki iple düğümledim. Onu da zaten içine çekip yok edeceğiz. Şöyle alalım içine doğru.
Şu iç kısmına da alırız. Bu da böyle hazır gördüğünüz gibi. Şu şeritlerimiz var. Onları nasıl yapıyorum? Şöyle iki tanesi hazır. Bir tane de maviyle yapmak istiyorum. Dört tane zincir çekiyorum. Bu düğüm attım. bir, iki, üç, dört. Sonra ikinci zincirden geri dönüyorum. bir, iki, üç tane sık iğne yapmış oldum. Sonra şu alttaki ipi yukarı alıp yok etmek istiyorum. Bir zincirle dönüyorum. Dönerken de şu ipi yürüteceğim alttan. Ve yine üç tane sık iğne yapıyorum. Bir zincirle döndüm. Ve o uç ipi yok ediyorum bu arada. Aralarda bırakıyorum. Bir, yani gizliyorum. iki ve üç. Yine bir zincir çekiyorum. Hemen dibinden batıp bir, iki, üç sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincirle dönüyorum. bir, iki, üç sık iğne yapıyorum. Bunu yirmi kez yapacağız bunu. Şu şeridi tamamlayabilmek için devam edelim. Bir zincir, bir, iki, üç sık iğne, bir zincir, bir, iki, üç tane sık iğne, bir zincir, bir, iki, üç sık iğne, bir zincir, bir, iki, üç tane sık iğne. Kaç tane oldu? iki, dört, altı, sekiz. Bunu yirmiye tamamlayacağız. bir, iki, üç, bir zincir, bir, iki, üç. Daha sonra halka yapımını göstereceğim. Tabii ahşap halkalar çok şık duruyor. Ve e, ahşap halkaların etrafını da belirli yerlerine yine burada yaptığım gibi halkalarla, başka şeylerle dekorlar oluşturabilirsiniz. Onlar tabii ki ahşap halkayla yaptığınızda aynı zamanda diş kaşıyıcı görevi de görmüş oluyor. Şimdi buna e, çıngırak dedim sadece. Çünkü ahşap kısmı yok. O yüzden her tarafını iple örmüş olduk.
Birazdan onun yapımına geçeceğim. Yine bir zincir. bir, iki, üç. Kaç tane oldu? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Devam edelim. Bir sık iğne, iki sık iğne, üç sık iğne, bir. Sonra bunları uçlarını dikeceğim. Halkayı ördükten sonra birleştirmeden önce geçireceğim. Yani burada dikmedim ben bunları. Halka haline getirdim. Şu büyük halkamızı tam dikmeden önce de bunları geçirdim. O yüzden şimdiden gösteriyorum bunları. Bakalım. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi gibi hemen kontrol edelim. Daha önce yaptıklarımızla ki eşit olması gerekiyor. Evet. Eşit olmuşlar. Bunu koparabilirim. Şöyle minik bir ip bırakacağım. Çünkü uçlarını dikeceğiz. Hatta hemen bir tanesini dikelim ki sonradan hazır olsun. Büyük halkamızı yaptığımızda bunları geçirelim. Şöyle alalım. Şu bitirdiğim düz kısmı üste gelecek şekilde alıyorum. Şuradan en baştan alıp birleştiriyorum. Şöyle. üç sık iğne zaten tamamı, zincirle dört tane halkalarımızı birleştireceğiz. Üçünü de. Şu şekilde yüzük gibi yapıyorum yani. Çok dikiş yerleri de belli olmasın istiyorum. O yüzden olabildiğince uçuca getirmeye çalışıyorum. Şöyle diktim buradan. Şuradan geçirip şöyle gördüğünüz gibi şurayı tekrar dikmek istiyorum. Şöyle geçirdim sol tarafa. Hem de ipimi bu arada yok etmeye çalışıyorum. Bu uçtan tekrar aldım. Bu uca geliyorum.
Tekrar aldım şöyle. Güzel olsun diye açıkçası. Şayet sizin ipleriniz farklı renkte olursa bu halkayı ördükten sonra bu şeritlerinizin boyunun yetip yetmeyeceğini kontrol edin. Çünkü diktiğinizde geçmeyebilir halkanızdan. Benim aynı marka şu an iplerim ve ben bunları yirmi sayısını kontrol ederek ulaştım. Ama dediğim gibi farklı olursa ip markalarınız lütfen önce kontrol edin. Belki size yirmi sayısı fazla ya da az gelebilir. Sonra bu ipi de içinden belirli yerlerden geçerek yok edeceğim. Çünkü şu an herhangi bir yerle bağlama şansım yok. Kendi içinde yok edeceğim. Bir iki yere düğüm atalım mesela. Şöyle. Şuraya düğüm atalım. Geldim. Şöyle içinden geçirerek. İçinden geçirdim. Düğümledim. Bir tane düğüm buraya attım. Devam edelim. Şöyle içinden geçirerek bir düğüm de buraya atalım. Diğer halkalara da aynısını yapacağız. Bir dakika. Şöyle iğneyi içinden geçirelim. İp kısa olduğu için tabii zor oluyor biraz şu an. Bir düğüm de oraya attım. Şöyle bir iki yerden daha geçirip ipimizi keselim. Bunu iç kısmında da yapabilirsiniz. Ben şu an dış kısmında gösteriyorum size ama kendiniz bunu şöyle iç kısmında yaparsanız hiç belli olmaz zaten. Ben hani kamera görünmesi açısından dış kısmında yaptım. Halkamız bu şekilde. Diğerlerini de birleştireceğiz. Toplam üç halkamız var zaten. Onun dışında ne var şu an? Ana halkamız. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen alayım ipimi. Şimdi yine sihirli halkayla başlıyoruz. Hemen altı tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve birleştiriyoruz. İkisini yine düğümümüzü atalım. Yine altı tane sık iğneye çift batıp on iki sayısına ulaşıyoruz. Nerede ayracımız? Burada.
Hemen batalım. Şu ipimizi de yok edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi on beşe çıkıyoruz. Bunun için üç tane tek bir çift yapıyoruz. bir, iki, üç. Şimdi çift yapıyoruz. dört, beş, üç tane tek, iki, üç, çift yapıyorum. dört, beş, yine üç tane tek, bir, iki, üç, çift yapıyorum. beş, on beş tane sayımız oldu. Şimdi ise bu on beş sayımızı tam altmış dört kez daha yapıyoruz. Yani sürekli örüyoruz. Toplam altmış dört kez daha. üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bir sırasını yaptım. Ee, yalnız burada dikkat etmeniz gereken, böyle minik minik ördükçe elyafı doldurun. Şöyle birer santim ördükçe elyafı doldurun. Sakın biriktirmeyin. Çünkü o zaman böyle homojen bir dağılım. Bakın ben şurada yapmamışım. Ufak bir potluk var gördüğünüz gibi. Şurası çünkü boş kalmış. Diğer yerleri çok düzgün mesela. O yüzden de e, homojen bir dağılım oluşmaz. Görüntü de hoş olmaz. Dediğim gibi birer santim ilerledikçe doldurun ama eşit doldurun. Hani bir yere de fazla, diğer yere az bırakmayın. Çünkü bunun püf noktası bu. Şu görüntüyü elde edebilmek için çok da yumuşak bırakmayın. Bakın hafif sert benimki. Şu başı taşıyabilmesi için ve bu tok görüntünün olması için hafif de e, sert olması iyi olur, güzel olur. Bakın arkadan da bu şekilde. Ondan sonra altmış dört sıramızı ördükten sonra buluşalım tekrar.